Ya camcı da hala gelmedi. Mal sahibi de sürekli sıkıştırıp duruyor ya. Adam uyuz uyuz çıkacak mısınız, ne yapacaksınız? Benim zararım kim karşılayacak deyip deyip duruyor. Bilmiyorum Beste. Yani burası nasıl adam olacak bilmiyorum. Aa, yok artık.
Tek başına o kadar becerikli değilsin. Yardıma geldik.
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Sen ne sandın? Seni yalnız mı bırakacak?
Yok artık.
Kolay gelsin. Siz ikiniz hiçbir yere gitmiyorsunuz. Anlaştık mı?
Komşu oğlu.
<laughs> Haydi biz başlayalım. Ulan boya nerede oğlum?
Beste, nerede senin bu kameraman?
Taner mi?
Hı.
Taner çok fena su kaynattı, sorma.
Nasıl ya?
Vallahi bir vuruldu. Sonrasında o kadar şımardı ki. Ya bir afralar, bir tafralar. Görmen lazım. Babaannesinde şimdi. Babaannesi de ben torunum iyileşmeden hiçbir yere bırakmam diyor. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz artık. Vallahi buradan nasıl sağ çıktınız hala aklım almıyor.
Biz sağa çıktık da Deniz kurtulamadı.
Ama sağ olsun Fatih tam zamanında müdahale etti.
Vallahi çok şanslısın kızım, ne diyeyim. Habere gidersin Akıncı kurtarır, burada Fatih kurtarır. Kızımızın maşallahı var, kurtaran kurtarana.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Sen bayağı soğukkanlı bir insansın.
Öyle miyim?
Bayağı öylesin hem de. Yani üç tane olay yaşandı neredeyse üst üste. Buradaki bıçaklı saldırı, sonra fabrikanın önünde adamların önümüzü kesmesi, burada çıkan çatışma. Yani bunların hiçbirinde kılın bile kıpırdamadı senin.
Hiç farkında değilim vallahi bunun.
Yani bir tarih öğretmeni için fazla soğukkanlı.
Benim babam savaşçıydı. Hem de en iyilerinden.
Ama sen değilsin, tarih öğretmenisin. <laughs> Yani savaşçı değilsin bildiğim kadarıyla.
Peki. Biraz genlerimde vardır diyemez miyiz en azından?
Biraz daha. <laughs> Küçük.
Filiz Hanım, müsaadenizle fırçanızı ödünç alabilir miyim?
İstediğiniz fırça olsun Orhan Bey.
Bilmez miyim? Sizde fırçadan bol ne var ki?
Aşk olsun.
Allah olsun da nasıl olacak onu bilmiyorum.
Ben e, ne alsam acaba? Ee, bana bir tane bir şey verir misiniz acil?
Ee, şey Ozan. Gerçekten çok özür dilerim. Geçen gün kafede kırdım seni. Ama inan ki kötü bir niyetim yoktu.
Biliyorum. İnsan içinden geldiği gibi davranmalı zaten. Sen de öyle yaptın. Bunun için kimse sana kızamaz.
Son günlerde görüşemedik. Günlerce kimse kahve ısmarlamıyor bana.
Ismarladığım kahveleri burnumdan getirmeseydin.
Anlamadım.
Yapma Beyza. Bence çok iyi anladın.
Tamam, anladım. Ama sen gene de getir.
Vay be. Bir gün şöyle ağız tadıyla güzel güzel kahvelerimizi içeriz diyorsun yani.
Olabilir.
Murat. Al canım.
Çok sağ ol.
Şey diyecektim. Ee, abin Ozan'ın okul bıraktığını biliyor mu?
Yok, hayır söylemedim daha. Zaten canı sıkkın. Öğrenirse iyice tepesi atar.
Ee, ya hiç dönmezse?
Döner. Zorla döner. Gerekirse döve döve.
Evet, arkadaşı tepe tepe kullanabilirsiniz. Bundan sonra bol bol zaman olacak.
O niye? E, okul?
Hayır.
Ne? Fatih?
Aa, ne oldu ya? Söylesenize.
Yok bir şey.
Ya çatlatmayın adamı, söyleyin hadi ya, ne oldu?
Şöyle söyleyeyim, emekli oldu.
Abi.
Ne emeklisi ya?
Malulen emekli.
Fatih?
Yok bir şey ya.
Soruşturma geçiriyor. Açığa alındı.
E sebep ne peki?
Sence?
O gece burada olması. Ay inanamıyorum.
Hepsi benim yüzümden mi yani? Fatih ben çok özür dilerim. Ee, şöyle yapalım, ben e, okulla konuşayım. Ee, belki yapabileceğim bir şey vardır.
Ee, hayır. Hiçbir şey yok. Sen merak etme, üzülme. Hallolur.
Ah ya.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya komşuoğlu. Var ya hem bizim yüzümüzden işinden olmuşsun hem de gelip burada bize yardımcı oluyorsun. Mükemmel bir adamsın. Vallahi billahi mükemmel bir adamsın. Sonra da diyorlar ki meleklere inanmıyoruz. Al, al işte. Melek gibi adam, melek, melek. Yollat anneni iste, bitsin bu iş. Nokta.
Lahmacunlar geldi.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.